Devam ediyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala rasulihil emin.
En son sayfamız kaçıncı sayfa?
Evet. 23. sayfa. Ve kâle Ebu Hasan el-Kabisi. Burada kalmıştık.
23.
Evet.
Şey diyor, Kâle Semerkandi diyor. Ha, Kâle Ebu Hasan'ın Kabisi. Tamam.
Evet. Kâle Ebu'l Hasan el-Kabisi, Ebu Hasan Kabisi Maliki alimidir. Diyor ki, Ebanallahu Teala beyan etti yüce olan Allah bize fadla nebiyyina sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin faziletini bize beyan etti, açıkladı. Başka ve fadla ümmetihi ve onun ümmetinin de faziletini Allahu Teala bize beyan etti. Bihadihil ayet. Bu ayet ile. Subhanallah. Ne büyük bir ikram, ne büyük bir değer. Allahu Teala hem Resulünü hem de onun ümmetini beyan ediyor. Ve fi kavlihi fil ayetil uhra, bu diğer ayetteki Allahu Teala'nın bu kavli ve fi hâzâ mesajbillah ve fi hâzâ liyekûner rasûle şehîden aleykum ve fi hâzâ bunun için liyekûner rasûlü şehîden aleykum, Nebi, Resul size şahit olsun diye ve tekûnu şühedâ alen nas, siz ümmet olarak da insanların üzerine bir şahit olasınız diye. Burada da Allah Resulüne nasıl değer vermişse onun ümmetine de bir değer verdiğini bu ayette görüyoruz. Ve kezalike kavluhu Teala, Allahu Teala'nın bu sözünde de yine bir değer var. Estağfirullah. Fe keyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin ve keyfe nasıl olacak? İzâ o vakit ki ci'nâ min kulli ümmetin, her ümmetten biz getirdiğimizde bir şehidin, bir şahit ve ci'nâ bike alâ haulâi şehîdâ, ve seni de bütün bunların üzerine şahit olarak getirdiğimizde insanoğlunun o hesap gününde hali nice olur diyor Cenab-ı Allah. Burada Resul-i Ekrem bütün insanların üzerine şahit olarak geleceği beyan ediliyor. Bu Allah Resulüne verilen değer ve ümmet olarak da her ümmetten de şahitler getirileceği de yine ümmetin alimlerine verilen değer, abidlerine verilen değerdir. Ve kavluhu Teala, Allah-u Teala'nın bu sözü vasaten, yukarıdaki ayette geçti ya, vasaten orta, ey adlen hıyaren. Vasaten'i biz nasıl tefsir ediyoruz? Nasıl bir ümmetiz? Adlen hıyaren, hayırlı ve adaletli bir ümmet olarak Allah-u Teala bizi vasıflandırıyor. Subhanallah. Adlen hıyaren. Ve ma'na hadihil aye, bu ayetin de manası ve kema hedeynakum, nasıl ki biz sizi hidayete ulaştırdık ve kezalike böylece hasasnakum, Biz sizi has kıldık, özel kıldık. Ve faddalnakum, hem siz seçkin, özel kıldık sizi, hem de ve faddalnakum, sizi faziletli, üstün kıldık. Bi en cealnakum ümmeten hıyaren udulen. Nasıl? Bi en tefsiri budur. Ve enni tefsiri cealnakum, Allahu Teala diyor sizi kıldık. Ümmeten hıyaren, hayırlı bir ümmet ama udulen, adaletli. Hem insan hakkında hem hayvan hakkında, bütün varlıklar hakkında hüküm verirken adaletle hükmeden, hisleriyle, duygularıyla hüküm vermeyen adaletli bir ümmet kıldık. Bu da Allah nasıl Resulüne kıymet vermiş, onun ümmetine de zikrederken, vasıflandırırken güzel vasıflarla zikretmesi bir değerdir. Niçin bunu yaptık? لِتَشْهَدُوا لِلْاَنْبِيَاءِ عَلَيْهِمُ السَّلَامُ عَلَى اُمَمِهِمْ. لِتَشْهَدُوا, şahit olsunlar. Yani ahirette itirazları kalmasın. Lil enbiyai, enbiyalar için aleyhimusselam, Allah'ın selamı onların üzerine olsun, ala umemihim, kendi ümmetleri üzerine. Demek ki her bir peygamber kendi ümmetleri üzerine birer şahit olarak getirilecek ki bir itirazları kalmasın. Niye? Her peygamber kendi asrı, kendi zamanı, kendi ümmeti içinde seçkindi ve güzel, en üstün meziyetlerle meziyetlenmiş, sıfatlanmış kişilerdi. Dolayısıyla itiraz etmeleri mümkün değildi. Ve yeşhedü lekumur rasulu bis sıdkı. Evet, sıdk ile Resul ne yapıyor? Size şahitlik ediyor. Ve kîle, demek ki bütün Resuller yani doğrulukla ne yapıyor? O ümmetin üzerine şahitlik ediyor. Çünkü o asrın, her asrın, her ümmetin peygamberi sadıktı. Doğru sözlüydü, emindi, güvenilir kişiydi ve en güzel hasletlere, meziyetlere sahipti. Ve kîle, bir kîle de demiş ki, yani rivayette diyorlar ki Musa Aleyhisselam'a o asanı bırak dediği zaman Musa Aleyhisselam asasını bırakıyor ama bıraktığı zaman kendisi bile dehşete kapılıyor, korkuyor. Niye? Çünkü kendisinin yaptığı bir şey değildi. Kendisinin de ilk defa gördüğü bir şeydi. Dolayısıyla diyorlar o sihirbazlar Hazreti Musa'nın da korktuğunu görünce diyorlar ki bu sihir değildir. Çünkü sihir olsa, kendisinin büyülediği bir şey olsa kendisi ürkmez, kendisi korkmaz. Bu olsa ancak bir vahidir, bir peygamberin üstün meziyetidir, Allah'ın ona verdiği bir şeydir ve iman ediyorlar.
Ve kile bir kile demiş ki innallaha celle celaluhu, yüce olan Allahu Teala iza se'elel enbiya'e, kendi nebilerine sorduğu zaman, demek ki nebiler de hesaba çekilecek ama nasıl bir hesap? Şahitlik. Hel bellagtum, siz tebliğ ettiniz mi? Yani benim emirlerimi size emrettim, bildirdiğim gibi kullarıma da bildirdiniz mi? Feyekuluna, onlar da hemen diyecekler ki naam, evet ya Rabbim. Fetekulu umemuhum, onların ümmetleri diyecek. Ma ca'ana min beşirin, bize müjdeleyici kimse gelmedi. Ve la nezirin, ne müjdeleyici ne de korkutucu kimse gelmedi. Feteşhedü ümmetu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem lil enbiyai. Feteşhedü şehadet ediyor. Ümmetu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, ümmeti Muhammed şahitlik edecek. Lil enbiyai, enbiyalara şahitlik edecekler. Ve yüzekkihimun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onları yani tezkiye edecek. Ve kile denildi ki, bir kile de demiş ki ma'nel aye innekum hüccetun. Siz bir hüccet, bir delilsiniz ala kulli men halefekum. Sizden sonra gelenlere hepsine nesiniz? Birer hüccet, birer delilsiniz. Var Rasulü, Rasul hüccetun aleykum, sizin üzerinize bir hüccettir, bir delildir. Yani buradaki hüccet nedir? Bir Allah'ın varlığına işarettir. Onun için Şia'da alimler Allah'ın bir hüccetidir, varlığına bir delildir. O kadar ilmi hıfz etmesi, o kadar ilme nail olması beşerin takatının fevkundadır. Bütün Kur'an'ı ezberlesin, bütün ilimleri hepsini hıfzetsin. Onun için o makama gelenlere onlar ayetullah diyorlar. Şii de olsa, mezhepleri farklı da olsa bu konuda da böyle diyorlar. Aslında doğrudur. Yani alimler Allah'ın hüccetidirler. Onun varlığına delildir. Yoksa bir insanın o ilimlere kendi kesbiyle ulaşması mümkün değildir. Tabi biz hakiki ilimleri kastediyoruz. Hakahu Semerkandiyu, Semerkandi de rivayet etmiş ve kâle ve demiş ve kâle Teala, Allahu Teala böyle buyurmuş. Ve beşşirillezîne amenu, iman edenleri müjdele, enne lehum kademe sıdkın inde rabbihim. Enne lehum, onlar için vardır kademe sıdkın. Kademi sıdk vardır. Nerede? İnde rabbihim. Rabların katında. Kademe sıdkını doğruluk makamı olarak tefsir edenler var. Semerkandi de onlardandır. Kâle Katade vel Hasan ve Zeyd ibn Eslem kademe sıdkın huve Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın bunlar da hadis ilminde, hadiste ve tefsirde en öncülerimizdir. Onlar da demişler ki kademe sıdkın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Önder.
Evet.
Ve yeşfe'u lehum, ve onlara şefaat ediyor. O hem kademe sıdkın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir, öncüdür ve önden gittiği için de önden onlara şefaatçi olacaktır diye tefsir etmişler. Ve anil Haseni, yani burada hedefimiz nedir, dersimiz nedir? Kadı İyad bunları niye derlemiş? Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve ümmetine verilen değeri zikrettiği için bu ayetlerden alıntı yapmış. Ve anil Haseni, yani Hasan Basri aynı şekilde eyden yukarıdaki gibi böyle bir rivayet gelmiş. Hiye musibetuhum bi nebiyyihim. Hiye o musibetuhum, onlara yani ulaşılan şeydir bi nebiyyihim, nebileri ile. Ve an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun. O da şöyle rivayet etmiş. Hiye şefaatu nebiyyihim. O nebilerin şefaatıdır. Nedir o da? Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Huve şefi'u sıdkın inde rabbihima. Huve şefi'u sıdkın, o sadık yani şefaatçidir. İnde rabbihim, Rablarının katında onlara sadık, onlara sıdkiyeti, bağlılığı ifade eden bir şahittir. Ve kâle Sehl ibn Abdillah Tüsteriyyu hiye sabikatu rahmetin, demiş ki o da yani evda'ahallahu fi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. O ezelden gelen yani bir rahmettir. Evda'ahallahu fi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allah-u Teala o rahmetini de ne yapmış? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle kullarının arasında yaymış ve bırakmış. Ve kâle Muhammed ibn Ali Tirmizi huve imamu sadıkîn. Sadıkların imamıdır. Ve sıddıkîn. Hem sadık hem de sıddık. Eşşefi'ul muta' hem de yani şefaatçidir, itaat olunan, yani itaat edilen şefaatçidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i kastediyor. Ve sailul mucab, bir de her istediği verilendir. Bütün bunlara bedel nedir? Muhammed'in. Demek ki sadıktır, sıddıktır, şefi'dir, muta'dır, itaat edilendir. Ve sailul mucab, istediği dua ettiğinde duasına icabet edilendir. O da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bedel odur. Hakahu anhu Sülemiyyü. Sülemi de bunu bu şekilde rivayet etmiş. Arkadaşlar büyük bir ikram, büyük bir nimet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi gerçekten Allah'ın ayetlerinden öğrenmek, tanımak bir başkadır. El faslu salis, biraz gideceğiz, zaten kısadır. Üçüncü faslımız ise fîmâ varada min hitabihi iyyahu mevridel mulatafeti vel meberreti.
Şu bab şu konu hakkında olacak. Varit olan min hitabihi iyyahu, yani Allahu Teala'nın kendisine hitap etmesi, mevride yani menşei el mulatafatu, yani o hitaba şeklinde ne vardır? Bir latafet vardır, bir şefkat vardır, bir incelik vardır, bir sevmesi vardır. Vel meberreti, bir de hayır vardır, iyilik vardır. Bu konuda da Allah nasıl Resulüne hitap etmiş onu göreceğiz bu fasılda. Çok mükemmel, çok güzel bir fasıl. Min zâlike kavluhu teala. Bu babtan olan Allah'ın şu ayetidir. Yani nasıl hitap etmiş, nasıl ona bir değer vermiş, nezaketen onu hayırla, iyilikle hitap etmiş. Afallahu anke lime ezinte lehum. Bakın burada Allahu Teala yani bir hata vardır ama Allah o izin verdiği merhameti şefkatiyle gelemiyoruz diye savaştan geri kalmak için izin isteyenlere de öyle mülayim davranmış ki, ama bunun karşılığında Allahu Teala o münafıkları bildiği için nasıl bir ikaz. Bu ikaz, insan hata yapanı ikazda asıl sevgisi belli olur. Nasıl davranıyor?
Şey var mı burada ben? Zeki hocam şey bitti artık.
Varsa yenisine geçirin yemeği.
Diyor, yemek var mı burada? Başta ben bulamadım.
Saat 12.
Diyor şey diyorum.
Ha, şey var.
Okuduğu ben okuduğu yer nerede? He?
Var grupta.
Grupta yenileyin.
Alttakinde mi?
Alttakinde hocam.
Faslu sani.
Hı hı.
Tamam.
Burada bakın bir incelik var. Nestaiz billah. Afallahu anke. Allah seni affetsin. Lime ezinte lehum. Niçin onlara izin verdin? Allah kendi kuluna, kendi Resulüne, Nebisine, ya burada bu hitaptan ne vardır? Bir nezaket vardır. Bir yani şefkat vardır ve bir iyilik, hayır vardır. Yoksa bu şekilde. Kale Ebu Muhammedin Mekki kile hâzâ iftitahu kelami bi menzileti aslahakallah. Yani bu menzilde buna denk olan bir sözdür. Aslahakallah. Allah seni ıslah etsin. Ve azzekallah. Allah seni aziz kılsın. Budur. Afallahu bu kavram olarak da bu şekilde kullanılıyor. Ve kâla Avn ibn Abdillah ahbarahu bil afvi, onu af ile haber verdi. Bak, afallahu anke. Allah seni affetsin. Allah hem de mağfiretini bildirerek onun hatasını düzeltmesini yapıyor. Kable en yuhbirehu bizzembi. Ama Allah önce onu affettiğini söylüyor. Bakın ayetin inceliğine bakın. Afallahu, Allah seni affetsin. Sonra suçu söylüyor. Lime ezinte lehum?
Yani ben seni affettim, ben seni affedeyim ama sen niye böyle yaptın? Bunda bile bir incelik vardır. Belagatten ziyade hem belagat var, hem fesahat var ama hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i şey yapma vardır. Yani teşbihte hata olmasın, bir suç işleyen birisi geldiği zaman önce sen kızmadan önce desen ki ben işte bağışladım, affettim, vazgeçtim desen rahat edecek, incinmeyecek. Ama ondan sonra yaptığı suçları söylesen başkadır. Direkt çağırıp yüzüne hemen suçları söylemek başkadır. Haka Semerkandiyu an ba'dihim enne ma'nahu. Semerkandi de bazılarından rivayet ederek demiş ki manası budur. Afakallahu. O da demiş ki afakallahu, yani afiyet olsun. Ya selimel kalbi. Ey kalbi selamette olan, Allah sana afiyet versin. Lime ezintellahu. Böyle tefsir et. Kala velev bede'en nebiyyü bi kavlihi. Şayet diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şu sözle başlasaydı. Lime ezinte lehum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbine olan düşkünlüğünü düşünün. Azaptan korkuşunu. Allah önce azabını anlasaydı, niçin bunu yaptın deseydi belki kalpten, belki gönülden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna dayanamayacaktı. Ama onun için Allahu Teala önce afallahu anke ile başladı. La khife aleyhi. O zaman korkulurdu. Enne yenşakka kalbuhu min heybeti hadal kelami. Bu kelamın heybetinden o zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalbi parçalanırdı. Lakin Allah Teala, Allahu Teala bi rahmetihi, rahmetiyle ahbarahu bil afvi, af ile önce ona haber verdi. Hatta sekene kalbehu. Ta ki kalbi biraz sakinleşti. Thumma kâle lehu. Sonra ona dedi. Lime ezinte lehum. Niçin izin verdin? Bi tehallufi, muhalefet etmekle o geride kalanlara. Hatta yetebeyyene leke sadiku. Niçin izin verdin? O muhalefet edenler, geride kalanlar, savaşa katılmayanlara izin vermeyeydin. Ne zamana kadar? Hatta yetebeyyene leke sadiku fi uzrihi minel kazibi. Yalancılardan doğrular, yani mazeretini beyan edenlerden sadık olanlar, doğru olanlar yalancılardan ayrılana kadar, sen bunu öğrenene kadar bekleteydin diye tefsir etmiş. Ve fi hâzâ min azimi munziletihi indallahi. Ve fi hâzâ, bunda min azimi munziletihi indallahi. Allah katında onun makamının ne kadar büyük olduğunu biz anlıyoruz. Ma la yahfa ala zi lubbin, bak. Yani her böyle kalp sahibi olan, akıl sahibi olan, biraz idrak sahibi olan herkeste gizli olmayan bu kelamdan bir anlaşılan şudur ki Allah ne kadar onu seviyor.
Onun menzili, derecesi Allah katından ne kadar büyüktür. Peki böyle bir menzile sahip olan birisi sevilirse, sünneti ihya edilirse, her söylediği taklit edilirse, sünnet-i seniyesine tabi olunursa niye ifrat olsun? Niye işte bir postacı gibi haşa o dereceye indiriyoruz? Allah onu bakın hangi dereceye indirmiş yani. Evet. Ve min ikramihi iyyahu. Hem de bunu okuyan her akıl sahibi anlar ki Allah ne kadar ona ikram etmiş. Ve birrihi bihi. Onunla ne kadar güzel iyilikler yaymış. Ve ma yenkati'u dune ma'rifeti gayetihi niyatul kalbi. Böyle kalbe bağlı olan bu marifete dışındakiler yani ve ma yantiku ve ma yenkati'u kopmuyor, kesilmiyor. Dune marifeti, marifet dışında gayetihi niyatul kalbi, kalbin bağımlılığı. Yani kalbe bağlı, kalbi bağlılıkta bunun marifeti, bunun bilinmesi dışında yani hiçbir şey kesilmiyor. Onun iyiliği, onun şeyi böyledir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme o kadar bağımlı, kalben bağımlı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine o kadar bağımlı. O bu ikazlarla, bu uyarılarla, bu şeylerle ne oluyor? Yani kopulmuyor. Kale Niftaveyhi, Niftavey diyor, Zehebe nasun ila enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini savunmuşlar. Muatabun bihadihil ayeti. Onlar demişler ki muatabun, yani o azarlanandır bihadihil ayeti. Onlar da böyle demişler. Ama burada aslında nedir? Yani o niyatul kalp dediğimiz öyle bir kalbi bağlılık vardır ki bu yani nihayeti en son duruk noktasıdır ki Allah onu o şekilde ikaz ediyor. Ve haşahu min zalike, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan beridir. Onu azar değildir, onun kalbiyle ikazdır. Bel kâne muhayyeren, bilakis muhayyer bırakılmış. Felemma ezine lehum, ne zaman ki onlara eziyet verdi, a'lemehullahu teala, Allah onu bildirdi ona. Ennehu, şan durum şudur ki lev lem ye'zen lehum, eğer onlara izin vermeseydi la akadu li nifakihim. La akadu li nifakihim. Onlar kendi nifakları için onu bir itikat olarak artık inanırlardı. Ve ennehu la ceraha aleyhi fil izni lehum. Yani ama ve ennehu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la haraca, yani bir sakınca yoktur, bir zorluk yoktur onun üzerine fil izni lehum. Onlara izin vermede bir sıkıntısı yok. Niye? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların kalplerini, gönüllerini bilmiyordu ki. Ama burada sadece bir küçücük bir şeyde dahi Allahu Teala güzel bir ikazda onu eğitiyor, onu uyarıyor. Yoksa onu azarlama değildir.
Kâlel kâdi Ebu Fadl yecibu alel muslimil mücahidi nefsehu. Diyor her bir Müslüman için yani kendi nefsiyle mücadele etmesi gerekiyor. Hepimiz öyleyiz. Er-raidi bi zimami şeriati hulukahu en yeteeddebe bi edebil Kur'ani fi kavlihi ve fi'lihi. Hem de er-raidi. Raid nedir? Uysal yani eğitmen. Biz bizimami şeriatı yani onun şeriatının dizgini ile herkesin eğitmesi, her eğitimcinin, her nasihatçının Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatının dizgini ile eğitmesi lazım. Hem hulukahu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun ahlakıyla en yeteeddebe bir de terbiye edecek bir edebil Kur'ani, Kur'an'ın terbiye ettiği metot ile fi kavlihi ve fi'lihi kavlunda ve fiilinden. Şimdi arkadaşlar bakın sadece bu ayete uyarma şeklini biz bu şekilde yaparsak ikaz ettiğimiz hiçbir insan bize daralır mı? Ya seni çok seviyorum, sevdiğimden dolayı işte şunları, şunları, şunları yapmasan demek vardır. Ya sen sevilmeyecek bir insansın. Şunları, şunları niye yapıyorsun, bunları niye yapıyorsun demek farklıdır. Kur'an bize bu düsturu, bu uslubu öğretiyor. Yani önce o ikaz amacını bilsin, ona kızmadığını, halen arkadaşlığını terk etmediğini, halen devam ettiğini söyledikten sonra hatalarını söylese bir idareci, bu daha farklı olur. Bu Kur'an metodudur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakıdır. Onun şeriatının ahlakıdır. Ve mutaatihi, hem de o itaat konusunda aynı bu metodu takip etmesi, yani kendisine mahiyetindeki insanları da bu metotla uyarması ve muhaveratihi, bir de yani kendi diyaloglarında da görüşmelerinde de bu metodu, bu uslubu kullanması lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yapmışsa. Fehuve unsurul maarifil hakikiyeti. Hakiki marifet ehlinin unsurlarıdır bunlar. Bu şekilde hareket etmek. Ve ravdatul adabi diniyeti, bir de dini edep usulleri kaidelerindendir. Ve dünyeviyeti ve dünyevi. Yani bunlar birer havuzdur, birer zenginliktir, birer güzelliktir. Bu şekilde insanları ikaz etmek, uyarmak. Ve liyeteemmele hâzihil mulâtafetel acibete fis-suali min rabbil erbab. Yani bütün terbiye edenlerin hepsinin terbiyecisi olan da bu şekilde bu sualla, bu şekilde iltifat ederek acayip şeylerle yapması, düşünmesi gereken şeylerdir.
Evet. El mun'imi alel kulli vel mustagni anil cemi'i. Her şeyden mustagni olan Allahu Teala ve yesteşire ma fiha minel fevaidi ve yesteşire bir de işaret ediyor. Ma fiha minel fevaidi faydalı şeylere işaret ediliyor. Ve keyfe ibtede'e bil ikrami kablel atbi, yani uyarıdan önce nasıl ikram edildiğinde bir ders var bu ayette. Ve anese bil afvi, bir de ünsiyet kurarak af ile kable zikri zembi, o günahı zikretmeden önce bir ünsiyet kurmak. İn kâne themme zembun, eğer onu günah olarak sayıyorlarsa. Ve kâle Teala ve levlâ en sebetnâke lekad kitte terkenu ileyhim şey'en kalila. Sadakallahu azim. Burada da kalalım. Cezakumullahu hayran kesira.
Evet.